Herkese merhaba arkadaşlar. Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Adamasalı dizisinin kamera arkasından Alp Navruz'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Alp Navruz kendi Instagram hesabından yaptığı paylaşımı binlerce kez beğeni aldı. Alp Navruz, Ayça Ayşin Turan ile birlikte Adamasalı dizisinin başrol oyunculuğunu yapıyor. Çiftimiz sosyal medyada da büyük bir hayran kitlesi tarafından çok seviliyor. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair, Adamasalı dizisine dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler. Gelecek videolarda görüşmek üzere.